İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün Tefas'ta işlem gören bütün serbest fonların değerlendirmesini yapacağız. Bizim klasik yöntemimizle puanlıyoruz fonları. Ona göre de bu değerlendirmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Önce dolar getirisi olan varlıklardan başlıyoruz ve geçen haftanın yıldızı emtialara geçiyoruz. Emtialardan da ilk başta gümüş fonlarını tercih etmek istiyorum. 3 tane fonumuz var. Biz bunlardan 2 tanesini değerlendiriyoruz. Şu anda genel ana listenin de ikinci ve üçüncü sırasında yer alan fonlarımız bunlar. İOG İş Portföy'ün gümüş serbest fonu, FMG de QNB'nin gümüş fonu arkadaşlar. Bu ay İş Bankası'nın fonu 10.12, QNB'nin fonu ise 9.66 getirmiş. Son zamanlardaki gümüşün ciddi sıçraması fonlara da yansımış durumda. Evet, bundan sonra bir de çeşitliye bakalım. Burada da listenin başında KIF fonu geliyor. Trivi Portföy'ün emtia serbest fonu 63. sıradan listeye girmiş, 2.14 gibi bir kazanç sağlamış. YMG Yapı Kredi Portföy'ün emtia fon sepeti 3.75, Garanti'nin emtia sepeti de 5.14 kazanmış. Ama burada eğer genel bir yelpazeye, emtia yelpazesine yatırım yapacaksanız KIF fonu rakipsizmiş gibi duruyor. Değerlendirmek için bu kategorinin en iyi fonu olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, hemen arkasından dolar getirisi olan hisse senetlerine bakıyoruz. Burada 5 tane fonumuz çıkıyor yabancı borsalara yatırım yapan. Burada sıralamanın değiştiğini görüyorsunuz. PPS bir üst sıraya çıkmış vaziyette. Philip Portföy'ün birinci serbest fonu. Bunun en büyük sebeplerden bir tanesi bu ayki kazancı. Ama her seferinde hatırlatıyorum, bir aylık kazanca göre yatırım yapmak yanlıştır diye. Çünkü bu 15.20'lik değeri diğer aylardan çıkarırsanız ODP'nin altına düşmüş olacak. ODP uzunca bir süredir bu listede rakipsiz bir şekilde listenin birinci sırasında yer alan fonlardan bir tanesi. Osmanlı Portföy'ün birinci serbest fonu bana göre PPS'den çok daha istikrarlı bir fon, çok daha garantili kazançlar sağlayabiliyor. Tabii PPS bu ayki getiri gibi önümüzdeki aylarda da aynı getiriyi getirmeyi sağlarsa o zaman düşüncelerimiz değişebilir. Burada değerlendirebileceğiniz ilk iki fon var. Bunun arasından tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Hisse senedinden sonra bir de finansa bakıyoruz. Dolar getirisi olan fonlarımızda DPB Deniz Portföy'ün serbest döviz fonu görmüş olduğunuz gibi 6. sıradan girmiş listeye 2.81 getirmiş. SPE Azimut Portföy'ün 8. sıradan listeye girmiş 3.07, DZM de Deniz Portföy'ün 5. serbest fonu 2.60. Bütün bu kategorinin içinde değerlendirebileceğiniz 3 fon olarak görüyoruz. Burada artık DPP rakipsiz değil arkadaşlar. Bu 3 fonla beraber değerlendirmenizde fayda var. Hepsinin de değeri birbirine oldukça yakın. Bu 3 fondan hangisini tercih ederseniz edin, en azından şu andaki TL riskini garantiye almış olursunuz. Evet, bu kategoriyi de tamamladıktan sonra TL ve dolar getirisi olan fonlarımıza bakıyoruz. Buradan da önce hisse senedi fonlarını seçiyoruz. RBL QNB Portföy'ün robotik ve blockchain teknolojileri fonu 32. sıradan girmiş. Bu ay 3.29 kazandırmış. FJB FIBA Portföy'ün blok zinciri 3.26, IHC Invo Portföy'ün Inter serbest fonu ise 10.83 getirmeyi başarmış. Bu kategoride de yine 3 tane fonu tercih edebilirsiniz. Ama RBL uzunca bir süredir de zaten listenin başında yer almıştı FJB ile. O yüzden bu iki fon bir adım daha öne çıkıyormuş gibi duruyor. Tercihlerinizi de bu yönde değerlendirmenizde fayda var arkadaşlar. Çeşitliğe geçiyoruz. Yani hem hisse senedi hem de dolar bazlı ve TL bazlı para piyasalarına yatırım yapan fonlara. TPP Tek Portföyün Pusula Serbest Fonu bu ay 6.78 getirerek listede 13. sıraya yerleşmiş durumda. FSH FIBA Portföyün Fon Sepeti Serbest Fonu ise 3.52 ile ikinciliği almış. Bu kategoride de bu iki fon rakipsizmiş gibi duruyor. Şayet buna alternatif arıyorsanız İş Portföy'ün Model Serbest Fonu FBV de dikkate alınabilir. Bu ayda oldukça güzel bir getiri getirmiş 4.42. Bu getirilerde para piyasası fonlarının üzerinde arkadaşlar. Evet, çeşitliden sonra sadece para birimlerine yatırım yapan fonlara bakıyoruz. İkiz kardeşler çıkıyor karşımıza. VMV Vega Portföy'ün Mavi Serbest Fonuyla VNG gene Anka Serbest Fonu, her ikisi de Vega Portföy'ün bünyesinde bulunan fonlar ve görmüş olduğunuz gibi değerler o kadar birbirine yakın ki fon sırası da 14 ve 15 olarak yerlerini almış. Benim çok kıymet verdiğim kategorilerden bir tanesi. Burada çeşitliliğin artması bizim portföyleri zenginleştirmek açısından çok önemli olacaktır ama maalesef bu alana yatırım yapan başka fonumuz da bulunmuyor arkadaşlar. Evet, TL ve dolar getirisinden sonra sadece TL getirisi olan fonlarımıza bakıyoruz ve hisse senedine yatırım yapan fonları tercih ediyoruz. Evet, listenin başında her zaman olduğu gibi TL'ye var. Tera Portföy'ün birinci serbest fonu. Tefası açıldığı günden beri listenin başında yer alıyor ve o günden itibaren de çok yüksek getirileriyle dikkat çekiyor. Fakat sizi bu konuda uyarmak isterim. Şu anda yatay bir seyir halinde devam ediyor. Bu programlarımızı düzenli olarak takip eden arkadaşlarımız çok iyi bilir. Buradaki rakamlar %70'ler civarındaydı. Şu anda %47.32'ler civarında seyrediyor. Yatay bir seyir halinde şu anda. Evet, burada %47.32'yi görüyorsunuz ama tam bir ay önce bugün alan arkadaşların kazancı bu. Günlük ya da haftalık kazançta Durum bunu çok fazla yansıtmıyor. Evet, RSI değeri de düşmeye başladı. Daha alınabilir noktaya geldiğini gördüğünüz zaman yatırım yapılabilir seviyeye gelecektir diye düşünüyorum. Her listenin başındaki fon yatırım yapılabilir fon değil. Şu an için yüksek kalmış olabilir. Daha uygun rakamlara gelmesi sizler için iyi olacaktır. Evet, ikinci sırada PYR var. Pardus Portföy'ün 20. hisse senedi fonu. Henüz değerlendirmiyoruz. Yeni bir fon istikrarını gördükten sonra dikkate alabileceğimiz fonlardan biri. Üçüncü sırada KLH geliyor. Atlas Portföy'ün katılım hisse senedi serbest fonu dikkatimizi çeken fonlardan biri. Son derecede istikrarlı grafikler sergilemeye başladı. Bu fonu yakın incelemeye almanızda fayda var arkadaşlar. Bu ayda %29.12 gibi oldukça güzel bir oran elde etmiş. Dördüncü sırada LLA var. Albatros Portföy'ün Aydın hisse senedi fonu bu ay görece olarak düşük getirisi varmış gibi dursa da genel itibariyle istikrarlı ve yüksek kazanç kazandıran fonlardan bir tanesi. Evet, POS fonuna bakıyoruz. Pardus Portföy'ün 15. hisse senedi fonu. Burada da 19.09 gibi oldukça güzel bir değer görüyoruz ki geçen haftada hatırlatmıştım. Şu anda vermiş olduğu görüntü POS'un PYR'ye göre çok daha istikrarlı olduğu. TTL Tacirler Portföy'ün Kartopu Serbest fonu ise bu ay oldukça düşük bir getiri getirmiş ama uzun dönemdeki kazançları oldukça iyi. Fakat burada da gene bir uyarıda bulunmak istiyorum. Tabii biz bu puanlamayı bütün dönemleri dikkate alarak yapıyoruz ama görmüş olduğunuz gibi performansı da gittikçe düşmeye başlıyor. Yani miras yedileri bilirsiniz arkadaşlar, çok büyük bir servet elde ederler. Belki kendi kazançlarıdır. Hayata başladıkları ilk dönemde çok yüksek parayla başlarlar ama ondan sonra artık aynı başarıyı yakalayamaz ve gittikçe azalmaya başlar işte. Ben tacirlerin genel yapı itibariyle böyle görüyorum. Birçok fonu uzun dönemde çok güzel performanslar göstermiş ama son dönemde ciddi kayıplar var. O yüzden bu sıralamaya bakarken de genel bir değerlendirme yapmanız, mazisini iyi bilmeniz oldukça önemli. Hemen arkasından KHT Albatros Portföy'ün Kartal Hisse Senedi fonu geliyor. O da bu ay %10.60 gibi bir kazanç elde etmiş. Evet, buradaki 7 tane fon dikkate alınabilecek fonlar. Bunlardan PYR'yi bir süre ertelemenizde fayda var. Geriye kalan 6 tane fon arasından tercihlerinizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hisse senedinden sonra çeşitliğe bakıyoruz. Hem hisse senedi hem para piyasasında bulunan fonlara. Burada DFI Atlas Portföy'ün serbest fonu oldukça güzel bir getiri getirmiş. Dikkatimizi çekiyor. 4. sıradan listeye girmiş ve oldukça da anormal bir rakam burada görüyorsunuz. %78.81 Rakipleri eksik kapatırken böyle bir değeri kazanınca insanda soru işaretleri oluyor. Neden böyle bir değer getirmiş? Çünkü bu değeri saymazsanız görmüş olduğunuz gibi bir yıllıkta, hatta 3 yıllıkta bile çok zayıf değerlere gelecek. Aslında son derece başarısız bir fon ama bu ay bu rakamı buraya yazdıklarına göre birdenbire bir şey olmuş. Onun için de gidip bir grafiğini inceleme ihtiyacı hissettik. Bakın, D Atlas Portföy'ün serbest fonu kendi halinde ufak hareketlerle devam eden fon son günkü kapanışta nasıl bir hamle yapmış gördüğünüz gibi ki yakın zamanda da güzel bir alım fırsatı vermişti aslında. Böyle fonlar değerlendirmeye dahi alınmaz arkadaşlar. Böyle bir grafikle karşılaştığınız zaman bunun ne olduğunu bilmeniz, kestirebilmeniz mümkün değildir. Eğer buralardan bu fona bir giriş yapıyorsanız gerçekten çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ben de çok ciddi soru işaretleri yarattı. Sebebini de açık kaynaklarda bulamadım açıkçası. Neden böyle bir günlük yükseliş göstermiş, onun sebebini bilemiyorum. Bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Ama böyle bir yükselişin çok normal olmadığını düşünüyorum. Dikkatli olmanızda fayda var. Muhtemelen eski rayına oturacaktır diye de bir düşüncem var. Evet, tablomuza geri dönelim. Bunu dikkate almadığımızı söyleyelim. Çünkü böyle bir sıçrama olacak şey değil arkadaşlar. Bu şüpheye de bu fonu sıfırladığımız zaman bir aylık getirisini, diğer aylardaki zayıflığını gördüğünüz zaman asıl olması gereken yerin buralar olduğunu çok net sizler de görebileceksiniz. O yüzden bu tür tuzaklara düşmeyin. Sakin olun. Evet, %78 insanın aklını başından alabilecek bir rakam. Özellikle bu rakam bir günlük bir rakam arkadaşlar. Biraz soğukkanlı olup bakmakta fayda var. Böyle bir şey ya kumarda kazanılır ya da milli piyangoda çıkarsa görebilirsiniz. Çünkü hiçbir matematik verisine uymuyor. Sadece uyarı yapmak istiyorum. Dikkatli olun yeter. Evet, bunu dikkate almasak listenin başında DDP, Deniz Portföy'ün Dinamo Serbest Fonu geliyor. 54. sıradan girmiş ve bu ayı da eksik kapatmış vaziyette. ZCD Ziraat Portföy'ün ki liderlikteydi biliyorsunuz. O da eksi 1.03 ama şu an için bir düşüş trendindeler. Yakından takip etmenizde fayda var. Grafik eşliğinde inceleyebilirsiniz. RSI değerlerini kontrol edebilirsiniz. Belli bir süre sonra kendisini toparlayacağına inanıyorum. Çünkü bu kategori oldukça canlı bir kategori normalde ama hepsinin bir dönemi var bildiğiniz gibi. Bu da bu sarkaca takılmış vaziyette diye düşünüyorum. Evet, çeşitliden sonra bir de finansa bakalım, bizim için önemli. Çünkü özellikle para piyasası fonları bir paramızı park edeceğimiz alanlar. Önce ona bir bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi 3.66'larda ve her geçen gün bu oranlar düşmeye başlıyor. Bir de bundan %17,5 stopajı düştüğünüz zaman cazip olmaktan iyice çıkmış vaziyette. Yeni arayışlar içindeyiz. Onun içinde bu kategoriyi değerlendirmenizde fayda var ve bu kategorinin en iyi fonlarından biri ve uzunca süredir de listenin başında RTB geliyor. RP Portföy'ün birinci serbest fonu, PKV Pardus Portföy'ün kısa vadeli fonu, PRU Albatros Portföy'ün kısa vadeli serbest fonu dikkatinizi çekmiştir. Kısa vadeli olanlar listenin üst sıralarında yer alıyorlar. Ama genel itibariyle piyasalardaki bu durgunluk, özellikle TL varlıklardaki bu durgunluk bütün piyasaya yansımış vaziyette ve son derecede bu dönem için riskli yatırım diyebileceğimiz alan burası. Bunu da genel konjüktürü değerlendirerek sizler de bir karar aşamasına gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet, TL varlıkları da değerlendirdik. Euro'ya bakıyoruz. Bunlar sadece para piyasalarına yatırım yapan fonlar. Euro bölgesindeki tahviller, Eurobondlar, onlara yatırım yapıyorlar. Burada da durgunluğu sizler de görebiliyorsunuz. TL bazında 2,5'lar civarında bir kazanç elde etmiş. Burada da dolarla euro paritesi arasındaki gitgeller sebep oluyor. O yüzden belli bir süre askıya almanızda fayda olan fonlar diyebiliriz. PLS Yapı Kredi Portföy'ün, İUF İş Bankası'nın, DSD'de Deniz Portföy'ün fonları bunlar Euro'nun güçlenmeye başladığı dönemde oldukça güzel performans sergileyen fonlar. Evet, genel değerlendirmelerimizi yaptık arkadaşlar. Serbest fonlar konusunda çok kararsız bir döneme giriyoruz. Ekonomik açıdan bu sadece bizle ilgili bir şey değil. Dünyadaki bütün küresel piyasalarda aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Şu anda ciddi bir karar verme aşamasında belirsizlikler o kadar fazlalaştı ki hangi yatırım aracına girerseniz girin bunun etkisini görüyorsunuz. İşte ekonomilerdeki bu belirsizlikler en çok emtialara yarıyor, özellikle altına. Altın bildiğiniz gibi bu trenin lokomotifi, emtialar konusunda lokomotif olarak çalışıyor ve trenin yönünü belirliyor. Altındaki bu güzel yükseliş az ya da çok aradaki rasyolara göre diğer emtialara da yansıyor doğal olarak. Evet, altın bir tek ekonomide belirsizlikler olduğu zaman, ekonomide sıkıntılar olduğu zaman böyle güzel hareketler yapar arkadaşlar. Buna güvenli liman diyoruz ama insanlar bu güvenli limanı yanlış anlıyorlar. Savaş dönemini de buna dahil ediyorlar ama altın savaştan etkilenmiyor. Eğer o savaş dünyadaki küresel yapıdaki ekonomiyi bozacak seviyede değilse Hemen hemen hiç etkisi olmuyor. Bunu da geçmiş videolarımızda size direkt anlattım. Altının en sevdiği ve çok güzel yükselişler gösterdiği dönemler böyle belirsiz dönemler. Ekonomide belirsizlik olduğu zaman ya da bir kötüye gidişat olduğu zaman altın her zaman güçlenir. Her zaman rekor üzerine rekor kırar. Bunu da dikkate almanızda fayda var. Bu belirsizlikler teker teker çözülmeye başladığı zaman dikkat edin, takip edin. Altında da geri çekilmeler oluşacaktır. O yüzden gözünüz kulağınız şu an için haberlerde olmasında fayda var. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.